Türkiye artık mesleki standartları belirliyor, bu standartlara uygun eğitim verilmesini sağlıyor ve elbette bu eğitimi alan kişilerin yetkinliklerini sınavla ölçüyor. Bu süreçlerin her birinde de kamu kuruluşları, iş dünyası ve sivil toplum örgütleriyle birlikte çalışıyor. Bu çabanın ilginç bir örneği de var. Türkiye'de artık asansör bakım ve onarım hizmetlerini sadece mesleki yeterlilik belgesi alabilen kişiler yapacak. Bu ilginç bir örnek. Çünkü medeniyetin gelişmesinde hem meslekler, hem mesleki yeterlilikler, hem de asansörler önemli rol oynadı. Türkiye örneğinde sivil toplum örgütleri mesleki yeterlilikler ve uzmanlıkların belgelenmesi sürecinde önemli rol oynuyor. Meslek standartlarının yazımından bunlara uygun eğitimlerin verilmesinde ve sınavların yapılmasında sivil toplum örgütleri ve üniversiteler var. Elbette özel şirketler de bu alanda çalışıyor. Ankara Sanayi Odası bu çalışmalara katılan en önemli iş dünyası sivil toplum örgütlerinden biri. Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir, mesleki eğitim ve belgelendirme süreçlerinin sanayi için önemini ve bu alandaki çalışmalarını anlattı.
Türkiye coğrafi konumu olarak çok önemli bir yerde, stratejik bir yerde. Ama e, Allah bize büyük yeraltı zenginlikleri vermemiş. Onun için e, bizim en büyük sermayemiz insan kaynağımız. Bu insan kaynağımızı ne kadar iyi yetiştirir, şekillendirirsek, ne kadar beceri sahibi insana sahip olabilirsek, o kadar yüksek katma değerli ürünler üretebiliriz, o kadar ihracat yapabiliriz. Ülkemizin e, gelişmesine o kadar büyük katkı sağlayabiliriz. Bunun için tabii mesleki eğitim son derece önemli. Ancak mesleki eğitimin objektif kriterlerle de ölçülüp değerlendirilebilmesi lazım. Artı yapmış olduğumuz imalatların da e, ehil ellerden çıktığının belgelendirilmesi lazım. Bunun için daha önce ülkemizde çeşitli kuruluşlar e, sertifikalar veriyorlardı. E, yapılan hukuki düzenlemelerden sonra ülkemizde Mesleki Yeterlilik Kurumu kuruldu. Bu konuda e, çalışanlarımızı akredite edecek, onların becerilerini e, ölçerek hem teorik bilgilerini hem e, el becerilerini, yani mesleği ne kadar iyi icra edebilirler, e, bunu sınavlarla belirlemek üzere Mesleki Yeterlilik Kurumu faaliyete geçti. Bu faaliyet kapsamında mesleklerin standartları bir kısmı hazırlandı. Bir, olmayanlar da devam ediyor. Biz de Ankara Sanayi Odası olarak bu standart hazırlama çalışmalarına da devam ediyoruz. Bu mesleklerin standartları, yeterlilikleri tespit edildi.
Bununla ilgili yapılacak sınavların soru bankaları oluşturuldu. Bu sınavların usul ve esasları belirlendi. Ve buna göre de e, yayınlanan standartları olan alanlarla ilgili mesleki test ve sertifikalandırma merkezlerimizde sınava giren kişilere sertifikalarını vermeye başladık. Bu sertifikalar çalışanlarımız açısından da son derece önemli. Çünkü bu bir Europass. Türkiye işte e, Avrupa'ya vizesiz gitmek için uğraşıyor, bir takım çalışmalar yapıyor. Ama bizim şu anda Mesleki Yeterlilik Kurumumuzun vermiş olduğu belgeler tüm Avrupa Birliği ülkeler içinde geçerli. Yani iyi bir kaynakçı, ben kayna iyi bir kaynakçıyım demek de bitmiyor. Bunu belgeleyecek bir belgenin, sertifikanın olması lazım. İşte o hazırlanmış olan standartlar ve yeterliklere göre yapılan e, sınavlarla işte birinci derece kaynakçı, ikinci sınıf kaynakçı, beşinci sınıf kaynakçı gibi e, derecelendirmek suretiyle sertifikalara bağlanıyor. E, bunlar aslında hepimizin, yani yetmiş sekiz milyonun, hatta Türk mallarını kullanan diğer ülkeler açısından da son derece önemli. Yani o imalatı yapan insanın o teknolojiye hakim olması lazım ki yapmış olduğu ürün de güvenilir ve kaliteli bir ürün olabilsin. Ee, kaynakçılık, işte çelik konstrüksiyon binalar yapılıyor, makineler yapılıyor. Eğer oradaki kaynak tekniğine uygun ve bu işi yapmaya yetkili birisi tarafından yapılmadıysa her an başımıza bir felaket gelebilir.
Sanayi için mesleki yeterlilik kritik konu. Seçtiğimiz örnek de Türkiye açısından kritik. Çok sayıda firma bu alanda hizmet veriyor. Yeni standartlar açısından bu örnek uygulamayı Nurettin Özdebir sanayi açısından yorumladı.
Şehirler artık e, dikine büyümeye başladılar. Bu dikine büyümeyle beraber o yüksek binalara çıkabilmek için asansörlere ihtiyacımız var. E, ülkemizde de maalesef ki yakın zamanda böyle bir inşaat asansöründen dolayı da bir kaza yaşanmıştı. Tamamen bakımını yapan, onu kullanan insanların bu konuda eğitim almamış olmalarından kaynaklanan bir kazaydı. Biz Ankara Sanayi Odası olarak bu şehirlerimizin dikey büyümesinden dolayı ilk önce asansör e, alanını e, öncelikle seçtiğimiz meslek dallarından birisi olarak e, bu konuda Mesleki Yeterlilik Kurumu'ndan yetki aldık. Bunun standartlarını, yeterliliklerini tespit ettik ve bunun sınavının yapılabilmesi için de bir merkez yaptık. Bu merkezde işte oraya gelen e, bu, bu işi bildiğini, iyi yaptığını söyleyen insanlar bir asansörü, mesela asansör montajcısı sıfırdan montajını yapıp çalıştırıyor. E, Burada yapmış olduğu faaliyetler kayıt altına alınıyor. Ve bunun neticesinde de bu adamın ehil olup olmadığına karar veriliyor. Eğer bu konuda ehliyet sahibi ise, bu işi yapmaya yeterli bilgisi ve becerisi var ise kendisine de sertifikası veriliyor. Bir şeyi sadece bilmeniz yeterli değil. Yani bugün bilgi dünyada çok kolay ulaşılabiliyor. İnternetten girdiğiniz zaman size istediğiniz şeyle ilgili bilgiyi erişebiliyorsunuz. Mühim olan ve kıymetli olan sahip olduğunuz bilgiyle neleri yapabildiğiniz. Yani onun için biz bu sınavlarda teorik kısmından imtihana girdikleri gibi o teorik bilgiyi nasıl hayata geçiriyor? Nasıl uyguluyor? Yani e, bir mühendis düşünün, işte elektrik mühendisi, elektrik hakkında yüzlerce kitap okumuş ama e, bir elektrik tesisatındaki arızayı bulamıyor ise, evindeki sigortayı değiştiremiyorsa e, bu bilgi faydasız bir bilgidir. Onun için e, bilgi artı o bilgiyi değerlendirip ondan bir şeyler yapabilmek son derece önemli. İşte bu Mesleki Yeterlilik Kurumu bilgiyle beraber o edinmiş olduğunuz bilgiyle neleri başarabildiğiniz, neleri yapabildiğinizi sertifikalandırıyor. Temel olarak hakim, aynı adam hem hakim hem savcı olamaz. Bu anlamda e, bu mesleki test ve sertifikalandırma merkezlerimizi ayrı bir organizasyon olarak oluşturduk. Bunun dışında Ankara Sanayi Odası olarak e, özellikle imalat sanayini ilgilendiren alanlarda Milli Eğitim Bakanlığımızla, Sosyal Güvenlik Bakanlığımızla, onların da katkıları ve destekleriyle beraber bu alanlarda eğitimler de düzenliyoruz. Yani buradaki eğitimlerimiz sadece işte e, operatör düzeyindeki eğitimler değil, e, mühendisler için uç alanlarda da eğitimler düzenliyoruz. Mesela hidrolik pnömatik konusunda işte beşinci derece, altıncı derece e, eğitimler düzenliyoruz. Oralarda icap ediyorsa yurt dışından hocalar da getiriyoruz. Bu eğitimler aslında devletimizin, Çalışma Bakanlığımızın ve Milli Eğitim Bakanlığımızın çok güzel katkıları var. UMEM kapsamında yapılanlar var. Onun dışında başka eğitimle ilgili destekler var. Ve şu anda bu sertifikaların sınav masrafları da İşkur tarafından karşılanıyor. Aslında büyük bir fırsat bu. Çalışanların becerilerinin ölçülüp değerlendirilip bunun sertifikaya bağlanması hem çalışanlar açısından hem de işverenler açısından son derece önemli. Burada önemli bir husus daha var. Bu e, Sınavların içerisinde e, ağırlık verdiğimiz konulardan bir tanesi de iş sağlığı ve güvenliği konusu. Yani çalışan hem kendi sağlığını hem de birlikte çalıştığı arkadaşlarının da sağlığını ve güvenliğini temin etmek mecburiyetinde. Uygulamalarda en çok dikkat edilen alanlardan bir tanesi de bu. Eskiden e, sanat okulu mezunu olanların iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili her şeyi bildiğini kabul ediyorduk. E, zaten e, bu belgelendirme yetkisi Mesleki Yeterlilik Kurumu'na verildiği için e, burada yapılan sınavlarda hem teorik olarak hem de bizzat adam çalışırken iş sağlığı ve güvenliği kurallarına uyuyor mu uymuyor mu diye bunları kontrol ediyoruz. Bu e, istihdam edenler açısından da son derece önemli. Çünkü bu belgeye sahip birisini siz istihdam ediyorsanız bu belge aynı zamanda bu adamın iş sağlığı ve güvenliği konusunda gerekli bütün eğitimleri almış olduğunu ve bu, bunu hayata geçirdiğini, hayatta uyguladığını da ispat eden bir belge. Onun için e, işverenlerimiz açısından da e, hukuki mesuliyetler kapsamında da e, iş yerindeki işin devamlılığı, sürdürülebilirliği, çalışanların vücut sağlığı ve bütünlüğünün korunmasıyla ilgili e, hukuki mesuliyetlerini de e, önemli ölçüde güvence altına alan bir e, sınav sistemi, belgelendirme sistemi.